Dünyaya uzaktan bakın arkadaşlar. Tam bir milyar insan ne yapacak? Allahu Ekber diyecek. Hanefi mezhebinde azami mezhep deniliyor. Yani en çok insanların tabi olduğu, şu anda tahmin edersem yüzde yetmişi dünyanın Hanefidir. Hanefi mezhebinde. Niye Hanefiliğe dikkat çekiyorum? Hanefi mezhebinde teşrik tekbiri getirmek vaciptir. Öbür mezheplerde, Şafilerde sünnettir. Bakın. Vacip olmasının sırrına bakın ki, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife sahabelerden sonra, yani, yani müçtehitler arasında en zeki müçtehit olduğu bir ittifak kabul edildiğinden İmam-ı Azam denilmiş. Arkadaşlar, İmam-ı Azam buyuruyor ki, benim cemaatimden, benim talebelerim unuturlarsa aynen vitir vacip gibi, vitir namazı gibi unuttun, yalnız münferit kılıyorsun, unuttun tekbir getirmeyi, onu mutlaka getireceksin. Hatta bir adam yirmi üç yaşında namaza başladı, bakınız inceliğe. Geldi elli yaşına, namazlarını yirmi üç yaşında başladı. Mütemadiyen ne yapıyor? yirmi yedi senedir kılıyor. Ama bir döndü dedi ki ya ben bu namazların takriben on dört yaşından sonra altı dokuz seneyi kılmadım. Ben bu dokuz seneyi kaza yapayım. Kaza yaparken ne yapacak? O yirmi üç vakit Allahu Ekberleri de diyecek. Meselenin önemine bakın. Niye? Çünkü biz bu Allahu Ekber'i derken yani kainattaki sayır, sair seyyarat arkadaşlarına dünyadaki yolcunun kerametini ilan ediyoruz. Şerefli olduğunu ilan ediyoruz. Yani dün unuttun çekmedin, nasıl bugün onu kaza edebiliyorsan on sene evvel çekmediğimiz teşrik tekbirlerini de ne yapacağız? Kaza edeceğiz. Bak basit bir misal vereyim. Haklı, İmam-ı Azam'ın ne kadar haklı olduğunu anlarsınız. Padişahın biri demiş ki, bir köye bir büyük kazan getirmiş, böyle lor kazanları gibi, Fatih abi bilir. Böyle lor kazanı takriben yüz, yüz litre kadar alır. Lor kazanı gece köy meydanına koymuş o kazanı. Demiş ki bütün herkes, her hane buraya bir litre süt getirip dökecek bu kazana. Gece karanlık, göz gözü görmüyor. Adamın biri demiş ki ya göz gözü görmüyor. Ben buraya getirip bir litre süt, su koysam yüzde biri olur. Yüz hane yüzde on bile olsa belli olmaz ki, yüzde bir nereden belli olacak?
Suyu döküyor. Sabahtan bakıyorlar ki kazan tamamen su dolu. Niye? Çünkü herkes aynı onu gibi düşünmüş. Şimdi bakın burada kaç kişiyiz? Diyelim yetmiş kişi. Bu yetmiş kişi beraber kıldık. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedik. Teşrik tekbiri getireceğiz değil mi? Hasan abi dese ki ya Süleyman Hoca kendi çeksin. O sussa, ben sussam, şu sussa arkadaşlar ne olur? Kimse teşrik tekbiri getirmez. Onun için herkes mecbur tutulmuş. Vacip. Yani Kur'an-ı Kerim'de yazılı olmadığı için, yoksa farz olurdu arkadaşlar. Ondan dolayı teşrik tekbirlerini ne yapacağız? Unutmayacağız.